Selam arkadaşlar. Sizlere bugün özel bir video çekmek istedim. Aslında süreçle alakalı, çekmiş olduğumuz video analizlerle alakalı, süreçle alakalı, takipçilerimizle alakalı bir video paylaşmak istedim. Eskiden beridir takip edenler veya yeni takip etmeye başlayan arkadaşlarımız için de bir kılavuz olsun bu. Şöyle, bizim daha doğrusu yani benim bakış açımda borsada işlem yaparken şirkete ortak olma mantığıyla orta uzun vade <clears throat> yatırımlarımızı değerlendirme veya sermayemizi değerlendirme veya birikimlerimizi ufak tefek elimize geçen paraları yatırabileceğimiz borsaya bu şekilde bakıyorum ve burada önemli olan borsadaki bakış açısında iki faktör görüyorum ben. Bunlardan bir tanesi özellikle işte kimisinin bebek hisse diye tabir ettiği, benim de potansiyel hisse olarak gördüğüm, yani potansiyel şirket. Potansiyelden kastım nedir? Büyüme potansiyeli olan şirketler. Yani şirketin mesela faaliyetlerini takip ediyorsun, hem konjonktüre göre dünya konjonktürü, ülke şartları, dünyadaki değişim, buna bağlı olan yeni şirketler oluyor. Yeniden kastım da şöyle, aslında şirket eski oluyor ama borsa İstanbul'da işlem görmeye başlıyor. Dolayısıyla böyle bu bakış açısıyla büyüyebilme potansiyeli olan şirketlerin, büyümekten kastım da nedir? İşte karlılığını arttırma, işte dünyadaki gelişmeleri istinaden, ülkemizdeki gelişmeleri istinaden sektör olarak, zamansal olarak iyi bir dönemde olan, yani karşılığı yüksek olan şirketlerin yatırım yapmaları, yatırım yaptıkları zaman sonrasında haliyle bu yatırımları, mesela bir şirketiniz var veya bir müesseseniz var, esnafsınız mesela. Yatırım neden yaparsınız? Neden büyürsünüz? Çünkü talep vardır, kazanıyorsunuzdur. Sonrasında daha fazla kazanmak istersiniz, büyümek istersiniz. Büyümek için de yatırım yaparsınız. İşte bir işletmeniz varsa o işletmeye bir işletme daha katarsınız veya işletme zincirleri katarsınız. Böylelikle karlılığınızı arttırmayı hedeflersiniz. Bu da talep olursa olur mesela. Talep gelişiyordur mesela. Talepleri karşılayamıyorsundur.
Karşılayabilmek için, karlılığını arttırmak için, daha çok kazanmak için de yatırım yaparsın. Haliyle zamanla büyürsün. Burada da özellikle daha öncesi de var tabii ki de, yani özellikle yılbaşından beridir özellikle işte yenilenebilir enerji alanında yani BIST elektrikte de bir rally var işin aslı. Hatta geçen senenin ortasından beridir süren bir rally var. Bunu o zamansallıkta, yani 2021'in ortasından itibaren yatayda geçirenler oldu. İşte %100 yapıp geri gelenler oldu. %300 yapıp, yani 3x yukarı yapıp 2x'e gelip sonradan orada yatayda kalanlar oldu vesaire derken <clears throat> bu bütün zamansallıkta hem temel potansiyel tarafındaki faaliyetlerini, bütün bildirimlerini takip ederek hem de teknik manada da fiyat hareketlerini takip ederek bazı hisselerde hatta birkaç sefer işlem yapıldığı durum oldu. Yani mesela %100 oldu, yani 2x oldu, yani daha doğrusu %200 oldu. Sonrasında tekrar aynı seviyeye geldi. Tekrar işte mesela yukarıdan sattığını alıp sattıysan mesela veya bir kısmını sattıysan sonra tekrar bir alım fırsatı verdi. O geçen zaman içinde o şirkette temel potansiyel tarafında pozitif gelişmeler olduysa oradan hiç korkmadan tekrar aldı. Tekrar bir yükseliş trendine, hani o fiyat tekrar yukarıya doğru hareket yaptı. Böyle seyirleri oldu. Bunlardan da işte birkaç tanesi Megan, Gesan, Smart G, Huner, Zoren, Bioen, Bioenerji, Aydem, Galata Wind, Golts, GSDO, Kront, Fonet, veri tabanı yazılım. Buraya yeterince yazamadığım için, çok fazla yazma imkanım olmadığı için. Bunun dışında da takip eden arkadaşlar bilirler. Birçok şirkette bu tip çalışmalarımız oldu. Bunların da video analizlerini çektim. Teknik diye tabir ettiğimiz durumda da yani işte üç tane hareket tarzı var aslında. Bir düşen trend, yani belli bir kanal içinde düşen trend, bir yatay trend, ondan sonrasında da bir yükselen trend. Biz de burada işte ya bir düzeltme evresinde oluyor ya da işte daha yeni halka arz olmuş oluyor, yeni grafiği oluşmuş oluyor. O arada takibi almış oluyorsun. Mesela %100 yapıyor, sonrasında tekrar geri geliyor.
Geri geldiği durumda da oradaki geri gelişteki takip ettiğimiz seviyelerde mesela yeni zamansal dibi oluyor. Biz bunu mesela zamansal dip olarak adlandırıyoruz. Bununla alakalı da bütün hepsi böyleler. Şu anda da bu hisselerin borsada dip aranmaz derler, doğrudur. Ama orta uzun vade bakıyoruz. Temel potansiyel tarafında da şirketleri takip ediyoruz. Sanki bir şirketin çalışanıymış gibi. Daha doğrusu şirketin çalışanı gibi değil, şirketin ortağı gibi hareket ediyoruz. Onun bütün faaliyetlerini takip ediyoruz haliyle. Çünkü biz de onun bir sahibiyiz yani. Orada yatırımımız var. Biz de miktarımızca orada sahip olduğumuz için şirketleri takip ediyoruz. Dolayısıyla bunların o zamansal diplerini hep yakalamış olduk. Kimisi bekletti mesela o zamansal diplerde. Sonra kısa kısa paralel yataya bağladı mesela. Magen'de oldu bu 8.30-10.30 arasında. Gesan'da 16.40'tan sonra yaklaşık böyle bir aya yakın bir yine dip çalışması yaptı. Sonrasında şu anda işte 5x'te <clears throat> devam ediyor. Smart Güneş'te keza öyle. Gerçi bu bekletmedi. O zaman da piyasa şartları da farklıydı. Bunu da yine zamansal dipte yakaladık vesaire derken şu anda da şeydeler. Yani yükseliş trendindeler. Tabi bu aradaki geçen zamanda temel potansiyel tarafında mesela fiyatı artmış olabiliyor ama arkadaşlar arasında fark ediyorum ben bunu işte sorularda vesairede. Deniliyor ki hocam diyor biz bunu diyor kaçırdık diyor ama diyor o geçen zaman içinde zaten video analizlerimde bunu anlatıyorum yani zamansal dip dediğimiz kavram illa bunu işte mesela örnek veriyorum Galata Wind'i 3.30'dan aldığı zaman zamansal dip olmuş olmuyor. Ondan sonraki bir süreci var bunun. Şu an mesela 3x'e geldi. Hedeflediğimiz noktaya geldi. Ama bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bu zamansallıkta da video analizlerinin içinde o teknik manada takip etmemiz gereken seviyeleri de Fibonacci seviyeleri olarak oradaki merdiven basamakları diye tabir ediyorum, anlaşılır olsun diye. Oradaki kısa durumlarda da o Fibonacci'nin merdiven basamakları bizim şeyimiz olmuş oluyor aslında. Takip seviyemiz olmuş oluyor. Yine aynı kısadaki durumda takip edilecek seviyelerimiz onlar. Diğer tarafta da orta uzun vadede yine o temel potansiyellerini, daha doğrusu potansiyellerini koruyorlar. Çünkü temel tarafında işte gelişmelere de vesaire de yine pozitif gelişmeler olduğu için haliyle fiyatları da yukarıya doğru yükseldi. Bu videoyu asıl çekmemin amacı hem bu durumu izah etmek için de hem de Burada işte yeni gördüğünüz var mı diye soruluyor mesela. Bunların hepsi benim için yeni. Sonra yılbaşından beridir ben daha önce Twitter'da paylaştığım şeyleri artık YouTube'da video analiz şeklinde sizlerle anlatımlı olarak paylaşıyorum. Bunda da herhangi bir şirketle alakalı video analizlerimi de böyle seri şeklinde yapıyorum. Mesela bir gelişme oluyor, o gelişmeler birikiyor. İkinci, üçüncü, dördüncü video analizleri çekiyorum. Orada da kanala girip kanalımıza girip şöyle şurada bir arama motoru var. Buraya istediğiniz şirketi yazdığınızda karşınıza çıkıyor. Burada da bunları tarih sırasına göre izlerseniz en azından bu çalışmalardan faydalanabilirsiniz. Bu videoyu da bu amaçla çektim.